Mimarlığın öznesi insandır. Daha sağlıklı, daha konforlu, daha iyi şartlarda yaşamak için çevremizi, kültürü, tarihi, mekanları inceleriz. Elde ettiğimiz bilgiler ışığında yeni yapılar, yapı çevreleri tasarlar, inşaat süreçlerini yönlendiririz. İnsanlık tarihi dikkate alındığında barınma en temel ihtiyaçların başında gelmektedir. Bu bakışta mimarlık aslında dünyanın en eski mesleklerinden biri varsayılabilir. Yaşadığımız konutlardan alışveriş merkezlerine, okullardan hastanelere, ibadet merkezlerinden kamu yapılarına kadar yapılar ve çevreleri mimarlığın çalışma alanları içinde bulunmaktadır. Genel olarak mimarlığın sadece yapıların dış yüzeyleriyle ilgilendiğine dair bir yanılgı bulunmaktadır. Mimarlık aslında yapıların dış yüzeyleriyle ilgilenmekten çok içinde ürettikleri boşluklarla ilgilidir. Mimarlar ve mimarlık insanlar için daha konforlu, daha sağlıklı yaşam boşlukları üretirler. Kullanışlılık, güzellik, kalıcılık ve özgünlük mimarlığın en temel değerleridir. Mimarlık yapı sektörüyle doğrudan ilişkilidir. Çevremizde gördüğümüz yapıların tasarım süreçlerini ve inşaat süreçlerini mimarlar yönlendirirler. Bunun dışında mimarlık, koruma restorasyon, yapı elemanları, mimarlık tarihi, mimarlık kuramı, tasarım gibi çeşitli alanlarda araştırma imkanları sunan bir meslek alanıdır. Mimarlık takım çalışması gerektiren bir meslek alanıdır. İnşaat mühendisliği, makine mühendisliği başta olmak üzere harita mühendisliği, şehircilik, iç mimarlık gibi farklı meslek insanlarıyla bir arada çalışma şansı bulabilirsiniz. Mimar olarak kendi ofisinizde, bir mimarlık ofisinde ya da bir inşaat şirketinde görev yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra Çevre ve Şehircilik Bakanlığı veya Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın çeşitli birimlerinde, belediyelerde de görev yapma şansınız bulunmaktadır. Ya da bunlarla birlikte koruma ve restorasyon, mimarlık tarihi, yapı elemanları, tasarım ve kuramı gibi farklı disiplinlerde araştırmalar yaparak üniversitelerde akademisyen olarak da çalışabilirsiniz. Genel yaklaşımın aksine mimarlık eğitimi için iyi çizim ve resim becerisine sahip olmak yeterli bir ön şart değildir. Teknik çizim ve ifade teknikleri mimarlık eğitimi içinde zaten öğretilmektedir. Aslında eleştirel düşünebilmek, hayal gücünü kullanabilmek, görsel hafızaya ve analitik düşünceye sahip olmak mimarlık için daha önemli avantajların başında yer almaktadır.
Mimarlığın yenilikçi bir bilgi üretim biçimi olduğu dikkate alındığında iyi iletişim becerilerine sahip olmanın tasarımdan inşaat sürecine kadar birçok artılar kazandırdığını bilmekteyiz. Mimarlık eğitimi sayısal yeteneğin yanı sıra görsel düşünmeyi geliştirmeye dayanan bir eğitim süreci içermektedir. Tasarım ve inşaat süreçlerine yönelik matematik ve teknik ağırlıklı derslerin yanı sıra tarih, sosyoloji, felsefe ve sanatla ilişkili birçok ders mimarlık eğitimi içinde sunulmaktadır. AGÜ'de mimarlık eğitimi yenilikçi ve esnek müfredat yapısıyla özgünlükler barındırmaktadır. Temel mimarlık alanlarının yanı sıra çevre, ileri malzeme ve sanatla ilişkili olarak birçok noktada proje odaklı bir eğitim sürdürülecektir. AGÜ'de mimarlık eğitimi sanat ve tarih eleştirisi üzerinden malzeme ve mekansal deneyime odaklanan süreçler içermektedir. Maket, malzeme, belgeleme, yapı elemanları gibi laboratuvarlarda deneysel araştırmaya dayanan bir mimarlık eğitimi verilecektir. Tasarımdan yapım sürecine kadar yetkin mimarlar yetiştirmek öncelikli amacımız. Mimarlık eğitim sürecinde uluslararası deneyime oldukça önem veriyoruz. AGÜ'de uluslararası akredite olmuş standartlarda bir mimarlık eğitimi sunacağız. Bu amaçla Amerika ve Avrupa'nın yetkin mimarlık okullarıyla işbirliği içinde bir mimarlık eğitimi vermeye hazırlanıyoruz. %100 İngilizce eğitimimizin yanı sıra yurt içi ve yurt dışındaki saygın mimarlık ofislerinde öğrencilerimize staj imkanları da sunacağız.